Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün Stray'in birinci bölümüyle karşınızdayım. on dokuz Temmuz'da çıkmış, yani dün çıkmış olan Stray oyun kanalımıza, YouTube'a yeni çıkmış bir oyunla başlayalım dedim. Ve işte Stray'i görüyorsunuz. Bir sokak kedisini yöneteceğimiz bir oyun. Stray'in aslında ben bugün bir video çektim. Ancak vid-, e, mikrofon sesimi almadığı için oynadığım on yedi dakikalık bölümü tekrar o-, kaldığım yerden devam etmek istemedim. Çünkü sesim yoktu. Sesim olmadan izlemeniz de pek hoşunuza gitmeyeceği için ben de en baştan başlayacağım. Gördüğünüz gibi on yedi dakika gibi az bir şey oynadım. Tekrar oynadığım yerleri size çekeceğim. Sonrasında devam edeceğiz. İkinci bölüm, üçüncü bölüm Stray'i bitirene kadar oynayacağız. Tabii beğenirseniz. Eğer Stray'i beğenirseniz aşağıya beğendim yazıp videoyu da beğenmeyi unutmayın. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Video içinde öksürürsem. Ee, öksürebilirim video içinde. Kusura bakmayın. Stray sokak kedisini yönettiğimiz bir oyun. İşte burada Stray'in arkadaşları var. Güzel bir oyun. Eğlenceli. İzlemesi zevkliyse aşağıya yazın. Eğer oyunu beğenmediyseniz başka oyunlara da geçebiliriz. Ama ben Stray'i gerçekten beğendim. Evet. Bir kedi yönetiyoruz burada. İşte yatıyoruz burada böyle. Kalk. <laughs> İşte bunların yanına yatıyoruz. Gerçekten bu üç arkadaşımızı da çok seviyoruz. İşte oyun oynuyoruz bunlarla. <coughs> Uyuyorlar. Biz de yatalım ha. Evet. Uyuyoruz. Şu an uyuduk. Uyanıyoruz. <coughs> İşte bu bizim Stray'imiz. Çok tatlı değil mi ya?
Müthiş. Nereye gidiyoruz? Surların içi. Arkadaşlar sesim düzgün geliyor mu? Eğer sesim düzgün geliyorsa aşağıya düzgün geliyor yazarsanız mutlu olurum. Şu an kontrolü bana vermedi. Acaba yemek bulmaya falan mı gidiyoruz? <coughs> Kontrolü şimdi bana verecek galiba. Evet, şu an kontrol bende. Şöyle baktığımız zaman eski bir yer gibi gözüküyor. Bana biraz Last of Us'ı hatırlattı bu yeşillikler. Atlayalım. Bayağı da yükseğe atlayabiliyoruz ya. <coughs> Tırmanmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Şu yukarı atlayacağız galiba. Hadi canım. La bir oradaki borulara bassaydın Stray. Adam direkt atladı. Dur şurada biraz su içelim. Tamam kalk. Çok oyalanmaya gerek yok. Karşıya mı atlayacağız? Yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Videonun başında da dedim. Biraz hastayım. Atlayayım. Oğlum manyak mısınız ya? Niye buradan gidiyorsunuz?
<coughs> La, buraya niye çıktık o zaman buradan gideceksek? <laughs> Devam edelim. Stray'le. Aa, bizim kedi. Acaba başka kedilerle tanışacak mıyız? Hangi ülkedeyiz acaba? Aklımda birçok soru var. Hangi ülkede olduğumuz belki oyun bize söylemeyecektir ama neler olduğunu, insanlık yok mu oldu acaba? Çok değişik şu an çünkü buralar çok eski duruyor ya da biz terk edilmiş bir bölgedeyiz. Karşıya bakıyoruz şu an. <coughs> Hayır, düşecek o. Stray atlama. Düşecek. Stray düşecek o. Hayır, düştü. Düştü. Hadi. Oğlum. Stray. Hayır. Stray. Tutun lan. Hayır. Ne oldu lan? Aa. Kediler dokuz canlıdır. Bir şey olmaz. Ama arkadaşlarımızdan ağaca düştü. Biraz ayağımız yaralı gibi. <coughs> Hayır. Burada bayılma. Burada bayılma. Bayılacak mı? Stray. İnşallah yaralanmamıştır ayağı falan. O poşette ne var? Kedi falan mı var acaba? Bir tane daha kedi olabilir belki. Kapı açıldı. Onlar ne lan? Onlar neydi arkadaşlar? Küçük oyuncak araba gibi bir şeydi ama. Robot gibi ses de çıkarıyorlardı. <coughs> Stray kalk. Ha, yaralanmamışız. İyiyiz. Koşabiliyor muyuz? Yok. Biraz hala düşmenin etkisi var.
Biz nereye gideceğiz? Kapı açık. Allah, kapandı. Ölü şehir. Biz galiba Japonya gibi bir ülkedeyiz. Çünkü o şehirler ama onlara benzeyen de yazılar biraz karışık. Çin veya Japon ülkesinde olabiliriz. Bu ne lan? Oğlum, gelecekte falan mı yaşıyoruz acaba? Ne bu böyle? Şuraya atlayabiliyor muyuz sizce? Niye atlayalım ki? Şuradan gideceğiz zaten. Onlar neydi ya? Bu ne? Dayı sen nesin? Buralar mahvolmuş. Bu şehir ölü bir şehir zaten. Terk edilmiş belli yani. Şu an bura. Burada bir ölü daha var. <coughs> Follow me, beni takip et. Şurada bir boşluk var. <coughs> Nereye gideceğiz? Şu yukarı çıkalım. Atla. Bir daha atla. Ulan ben buraya atlarsam paramparça olurum. Al şunu. Orayı bozarız bununla. Bırak bunu. Oo. Evet, bozuldu. Boya kutuları var. Paint boya. Gri boya var burada. Bunları niye atalım ki? Ruh hastası mıyız biz? Şurada gideceğimiz bir yer var mı? Yok. Ama yolu açmamız lazım. Aşağı atlayabiliriz çünkü. At. Stray, atla. Nasıl atladın lan oraya?
Bunu niye atalım ki? Ha, bizim içeri girmemiz lazım. Kırabiliriz. Şunu atarsak orası kırılır. At. Atsana. Düzgün at. Evet, kırıldı. <coughs> La içeride ev var oğlum. İnsan falan yaşıyorsa. Follow me, takip et. Arkadaş korku oyunu mu oynuyoruz? Kedi oyunu mu oynuyoruz belli değil ya. İç. Devam. Tamam yeter. Oğlum değişik değişik sesler geliyor kulağıma. Hiç hayra alamet değil. Hadi. Ne lan bunlar böyle? La bunlar o robotlara ne yapıyorlar? Yiyorlar mı? Dayı git. Bu ne lan? Kaç oğlum. Git diyor. Dayı bak bir şey yapma. Aa öldü. Allah rahmet eylesin. <coughs> Oğlum şu robotlar falan bize bir şey yapacak mı acaba? Ne bunlar ya? Dolu. Bir sürü var hem de. Nesiniz oğlum siz ya? Ha, bak bir tane daha çıktı. Karışık. Evet, sinematik girdi araya. <coughs> Hadi canım. Bunlar ne lan? Lan bir sürü. Stray. Oğlum kaç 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 kaç. Stray koş. Koş. Oğlum koş. Koş. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum. Hadi oğlum benim. Bas. Aferin oğluma. Acaba dişi mi Stray bilmiyorum ama koş. Aa! Lan bunlar ne yapıyor? Kurtulabiliyoruz. Tamam. Onlardan biraz daha büyük. Aa! Lan gidin. Gidin lan. Oğlum öldürmeseler bari ya Stray'i. Lan siz nesiniz oğlum böyle? Abo! Stray koş. Hadi oğlum. Lan dolu. Ne olmuş oğlum buralara böyle?
Allah Allah. Koş, koş ve koş. Atla, atla. Aferin Stray. Huh. Kurtulduk la. Follow me, takip et diyor. Edelim. Burayı takip edelim. Bu ne lan? Arkadaşlar Stray daha dün çıktı. on dokuz Temmuz. Bugün yirmi Temmuz. Bu videoyu yirmi Temmuz'da paylaşacağım büyük ihtimalle. Eğer Stray'ı beğendiyseniz aşağıya beğendim yazmayı unutmayın. İstediğiniz başka oyun çekmemi istediğiniz başka oyunlar varsa yazabilirsiniz. İnşallah onları da çekebiliriz. Ne yapacağız şimdi? Şuraya aşağı atlayalım. Tamam, şuraya atla. Eh, tamam, buraya da atla. Şimdi şu karşıya atlayabiliriz. Atla. Oo, vallahi zor zor atladık. Buraya da atla. Oh, tamam, güzel atladık. İyi atla. <coughs> Şurayı düşür. Ne olacak acaba ya? Aa, ev, eve mi giriyoruz? Nerede buraya? Devam edelim. Ne var ki burada? Şuraya atlayabilir miyiz? Miyavlamak bize ne verecek oğlum? Yok. Sıkıştık kaldık. Gidebileceğimiz bir yer mi var acaba? Şunun içinde yuvarlanabiliriz aslında. Yok. Bunun içine giriliyor mu? Evet. Hı. İyi düşünmüşler ha. <coughs> Şimdi ne yapacağız? Oraya atlayacağız. Abu, sıraya düşme. Atla. Ya acaba bizim arkadaşlara ne oldu ki ya? Ben şu an onları merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, burada kalalım. Arkadaşlar Stray'i beğendiyseniz aşağıya beğendim yazmayı unutmayın. Ben Stray'i e, çekmek çekerken çok eğlendim açıkçası. Oyun güzel, aksiyon da var. Tabii ki beğendiyseniz aşağıya yorumlara beğendim yazabilirsiniz. Daha aksiyonlu, daha gerçek hayata dayalı çekmemi istediğiniz oyunlar varsa onları da yazın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve bana destek olmak için kanalıma abone olun arkadaşlar. Şu an altmış sekiz aboneyiz büyük ihtimalle. Artmadıysa. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Başka diyecek bir şeyim yok. Bay bay.